Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmemin sebebi Hümeyra ile ilgili. Hümeyra'nın durumunu size söylemek için çektim. Saat gece 10'da, dün gece saat 10'da Hümeyra'yı hastaneye yatırdılar. Sabah saat 7, 7.30-8 gibi de sezaryenle çocuğu doğum geldi. Sağ salim Neva'mız dünyaya geldi arkadaşlar. Çocukta hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür. Biraz Hümeyra'mda sıkıntı vardı. Hümeyra'mda da kan kaybı çok oldu. Kanını durduramadılar. Onun için bayağı bir uğraştılar işte. Şimdi odaya aldılar çok şükür. Kan man, serum merum bağladılar işte. Şeker meker olduğundan kan durmadı arkadaşlar. Bir sıkıntımız Hümeyra'mız oldu. Çok şükür inşallah o da atlatacak. Bir iki güne kadar inşallah o da geçer. Aramıza dönerler. Biz de sabah erkenden işte Sevil telefon açtı. Direktman biz hastaneye gittik sabah saat 7 miydi 8 miydi neydi?
8. 8.
8 miydi? Enes'inin ikimiz kaldık işte. Eşi, Sevil, Gamber, ondan Yusuf, Hümeyra hepsi hastanedeler. Gelmediler akşam, ben geldim saat gece 12'de. Biz de sabahın Enes de bugün hastaydı. Bugün okula salmadım arkadaşlar. Sabahın Hümeyra Sevil de arayınca o şokuna kalktık gittik oraya kadar. Çok şükür. Orada yendi Hümeyra'm. Allah'ım olmayanlara da versin arkadaşlar. Yani kurban olduğum Allah isteyenlere de versin. Bebek gibi olmayanlara. Bilmiyorum yani, kimi doğuyor, kimi ölüyor diyelim mesela arkadaşlar. Yani dünya gerçekten bir şöyle böyle yani ne ben anlayamadım bu dünyayı da. Birimiz geliyor, birimiz gidiyor gibisinden. Sonuçta her şey o toprağın altına girilecek eninde sonunda ama dediğim gibi arkadaşlar biraz sıkıntı süreç geçti. Öyle işte arkadaşlar, biz de Enes'le geri geldik. Enes'in şurupları murupları vardı içirilecek. Şimdi de telefon açtım Enes'ine. Enes'ini aradık. Biraz daha iyilermiş Hümeyra'da. <coughs> Zaten Neva dünyaya geldiğine bayağı bir sevinçli gibi gördüm. Acayip bir çocuk. Vallahi aynı annesi arkadaşlar Neva'mız. Tıpatıp. Maşallah 4 kilo 300 mü ne doğmuş. Sağlığı saati yerinde. Annesini görün, onu da görün. Abama da benziyor biraz.
Dediğim gibi Allah'ım kimsenin çoluğunu çocuğunu ayağına taş değdirmesin arkadaşlar. Gerçekten yani evlat acısı bir başka oluyor. O yüzden Allah'ım kimsenin yani anneyi babayı evladına sınamasın Allah. Diyeceğimiz bunlar arkadaşlar yani. Biz de işte biraz sonra kahvaltı yaptık Enes'le. Enes zaten daha ağlıyor. Sabahtan beri ağlıyor. Gitti geri. Şimdi sonra biraz sonra da gidip geri gideceğiz arkadaşlar oraya. Öyle arkadaşlar. Valla gerçekten çok zor olmuş. Akşamdan beri bekliyorum. Haber gelecek diyorum da sabah Sevil arayınca böyle böyle dedi. Karnını durduramadılar yani diyecek biz apar topar Aksaray'a gittik. Vallahi şu anda aklımda bile bir şey yok arkadaşlar. Aklım bile yani duruk vallahi. Gerçekten evlat daha bir başka oluyor. Dediğim gibi kurban olduğum Allah kimseyi evladına sınamasın. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi de yarın bir gün gelir. Bu videoyu da merak eden arkadaşlarımıza bilsinler. Şimdi sorup duruyorlar. Çoğu da soruyor. Hepinizden Allah razı olsun bu süreç içerisinde. Gerçekten Hümeyra'ma çok destek oldunuz. Hepinizden ayrı ayrı Allah razı olsun. Ben de sizin merak ettiğinizi, merakınızı gidermek için bu videoyu çekeyim dedim. Öyle işte arkadaşlar. Böyle çayımızı içeceğiz. Tekrar oraya sevgilinin yanına gidecek. Babamızın yanına gideceğiz. Ama görmenizi isterim arkadaşlar. Gerçekten var ya. Acayip bir güzelliği var. Allah'ım herkese de yani bu duyguyu gerçekten yaşatsın. Vallahi bir başkaymış. Yani bir evladım var gene. Bir evladım daha, bir kızım daha oldu. Vallahi acayip bir duygu içindeyim. Ya ben bu duyguyu çocuklarımda yaşamadım ama Allah Nevam'da yaşattı. Allah herkese yaşasın bu duyguyu. Gerçekten bambaşka bir şey. Ha, yarın gelince ne olacak? Bakalım ne olacak, olacak, olacak. Sen de bir şeyler söyle Enes. Dayı oldu. Konuşamam mı? Niye? Arkadaşlar <laughs> Enes'i görmenizi isterim. Vallahi var ya Enes. Gözler gel bakalım Enes yanıma. Yanıma bir gel. Gel. Buyurun telefonu. Arkadaşlar şuna bak, bununla bak Allah'ın sözünü ağlıyor. Şöyle geç. <laughs> Enes'i de ben çekeyim arkadaşlar şöyle. Enes bakalım. <laughs> Enes'in gözlerine bak arkadaşlar. Enes gerçekten çok duygulu bir çocuk.
Dediğim gibi arkadaşlar biraz sonra Enes'imle tekrar bineceğiz. Ağlama la ha. Enes ablasına çok acıdı. Ablasına çok düşkün çocuk. Onun için anne ne bileyim ben aynı benden Lila bacım gibi bu da. Bu da acayip şey. Tamam neyse. Oldu arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz inşallah. Biz birazdan gideceğiz. Tekrar Hümeyra'nın yanına. Şimdi Elmasgil aradı. Elmasgil gidiyormuş Hümeyra'nın yanına. Elmas'la Serkan bir şeyine ihtiyacı var mı diye sormuyor. Ben de yok dedim, sağ olsun, Allah razı olsun. Ya onlar gitti. Biraz sonra da herhalde İlkay da geçecek yanlarına. Sağ olsun. Herkes bayağı kişiler aradı bizi. Arayanlardan, soranlardan, herkesten Allah razı olsun. Rasim abim falan aradı hepsi. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan da ben de çıkıp dedim ben de işte kuşların falan karnı acıdı arkadaşlar. Kuşları falan çıkardım. Ondan da karnını doyurum. <clears throat> Belki de akşama da gelemezsek. Bunlara da bakan olmaz. Ondan dolayı bakalım bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten biraz süreç zor geçti. Çok şükür süreci de atlattık. Süreç içerisinde de bir sürü arkadaşlarımız, dostlarımız hepsi bizim yanımızda oldu. Hümeyra'mın yanında oldu. Hümeyra'ma destek verdiler. Herkese tek tek tekrar diyorum, ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Bundan dolayı da Allah kurban olduğum Allah ne yapsa yapar arkadaşlar. Gerçekten ne konuşacağımı da bilmiyorum. Yani nasıl konuştuğumu da bilmiyorum. Kusura bakmayın, bir kusurumuz şeyimiz olursa affola. Sadece bu videoyu çekmemin tek nedeni yani soran arkadaşlar, şeydenler, merak eden arkadaşlarımızın merakını giderim diye. Dediğim gibi Neva'mız da iyi. İnşallah annesi de iyi olacak, Hümeyra'm da iyi olacak. Bekliyor. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Bir kusurumuz olduysa affola. Hoşça kalın arkadaşlar.